Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Survivor Barış Murat Yağcı kimdir, Survivor Barış kaç yaşında, oynadığı diziler nedir gibi açıklamalarda bulunacağım. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve video ile ilgili fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu uzatmadan haydi videomuza geçelim. Ünlüler takımı yarışmacıları arasında yer alan, daha sonra Gönüllüler takımına geçen Barış Murat Yağcı merak edilen isimler arasında. Survivor Barış kimdir? Hangi dizilerde oynamıştır? Barış Murat Yağcı 1991 yılında İzmir'de doğmuştur. Eğitimini Bahçeşehir Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamladıktan sonra Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi bölümünde eğitimini ikinci kez devam etmektedir. Hayatının dönüm noktası olan Efes Pilsen Spor Kulübü'nde profesyonel olarak basketbol oynamıştır. Sakatlandıktan sonra basketbol hayatına veda etmek zorunda kalan Barış Murat Yağcı bir dönem modellik yapmıştır. Best Model of Türkiye yarışmasına katıldı ve birinci seçildi ve oyunculuk eğitimi aldı. İlk dizisi olan Kocaman Ailesi ile oyunculuk kariyerine adım attı. Daha sonra Kiralık Aşk dizisinde Eymen karakterini canlandırdı ve yavaş yavaş tanınmaya başlandı. Son olarak da Şefkat Yerimdar dizisinde Bora karakterini canlandırdı. Barış Murat Yağcı, oyuncu Birce Akalay'ın kuzenidir. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Yorumlara kalp atıyorum, cevaplıyorum. Bunu da unutmayın. Ona göre yazın arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.